Bugün İngiltere FA Cup'ta nefesleri kesecek bir mücadele var. Ev sahibi Hartlepool United, eleme turu tekrar maçında Gainsborough Trinity'yi konuk ediyor. Ev sahibi ekibin kadro değeri yaklaşık 900 bin euro, konuk ekibinki ise sadece 50 bin euro. Arada ciddi bir fark var. Form durumlarına bakalım. Hartlepool United son 5 maçında bir galibiyet, 2 beraberlik ve 2 mağlubiyet aldı. Bu süreçte 5 gol atıp kalesinde 7 gol gördü. Konuk takım Gainsborough Trinity ise son 5 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyetlik daha formda bir performans sergiledi. Rakip filelere 7 gol gönderirken 6 gol yedi. İki takımda da maçı etkileyecek ciddi eksikler bulunmuyor. Aralarındaki son iki maçta Hartlepool rakibine karşı bir galibiyet alırken geçtiğimiz günlerde oynanan son karşılaşmaları 1-1 berabere bitmişti. Tahminim ev sahibi Hartlepool'un 1,5 gol barajını aşacağı yönünde. Aradaki kadro kalitesi farkı, iç saha avantajı ve bir üst tura çıkma zorunluluğu ev sahibini daha atak oynamaya itecektir. Gainsborough formda olsa da Hartlepool'un bu kritik maçta skor üretme potansiyeli yüksek görünüyor. Sizce bu maç nasıl biter? Tahminlerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bol şanslar.